Hoş geldin Yağmur.
Merhaba Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ben evlenmişim. Bir kocam olmuş.
Doğal olarak. Doğal olarak.
Evet. Biz bir parti veriyoruz.
İnanması güç ama.
16 yıldızlı bir otelde.
16 yıldızlı.
Evet.
Güzel.
<laughs> 16 yıldızlı bir otelde 16 karatlık pırlantamla bir parti veriyorum.
Hı. Güzel. Gel bakalım. <laughs> Ben arada takılıyorum sana. Kızıyor musun bana?
Hayır, hayır, asla kızmıyorum.
Sevdiğimden yani. Eğer rahatsız oluyorsan yapma.
Hayır, tabii ki rahatsız olmuyorum.
Hayır.
Yürü. <laughs>
Yeşim.
Parti ilk önce eteğinin boyundan başlayayım. Biraz kısa galiba ya da yukarı mı çıkıyor?
Yukarı çıkıyor normal olarak.
Altına stiletto giymeni istemezdim. Uçları gözüküyor.
O zaman boyum daha da şey olacaktı ama.
Evet. Ne bileyim, kurtarılabilir yanı evet stiletto ile olabilir ama ben onu giymeni istemezdim.
Bir görelim mi? Sadece stiletto olsa iyi.
Çorap.
Çizme değil mi o?
Çorap.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Ay kıyamam, hasta olacakmış, üşüyormuş.
Evli, evli artık yani.
Evet, evlendim.
Evli ya saldı.
Çoraba başladım.
Üşüyor. Mühim olan üşümek yani.
Çoraba başladım, evlendim. <laughs>
Önemli olan üşümesin.
Tabii.
Hasta olacağım yoksa çünkü 16 yıldızlı bir otel, havalandırması inanılmaz.
Estetik. Tabii. İnanılmaz.
Çorap giymem lazım.
Bir an havuz başı diyeceksin zannettim.
Yok yok, <laughs> hayır. Hiç o taşa girmem.
Pırlantanda rüzgar yapıyor galiba. Hastalanırsın hayatım, doğru.
Thanks.
Ya güzel görünüyorsun, bir sadesin yani.
Teşekkür.
Böyle ne bileyim, saçındaki şeyi çok beğendim.
Sade miyim?
Evet, saçındaki detayı çok beğendim ama o arkada kaldığı için böyle önümde baktığımda sadece gözümü alan bir yüzük var.
O da güya. Aynen.
Sözde. 2 liraya mı aldın?
Ne diyorsun sen?
Ya görüyorsun değil mi Dilara? Sonra sen de gözü kalmasın.
Ya bu elbise.
Günah.
Dilara diyor dilini. <laughs> Dilara o kadar mutlu ki çiçeklerin etkisinden konuşamıyor artık. Evet, o
Evet.
Yok, bir gergindi zaten başlangıçta.
yüzden ben bir çiçek perisiyim.
Böyle gergindi, böyle bir sinirleniyordu.
Efendim?
Artık böyle bir
Geçtiğimiz haftalarda mı?
daha ilk başladığında. Sonra böyle bir
Her hafta daha çok çiçek geldikçe yumuşuyor. Yumuş etkisi yaratıyor
evet, lütfen eksik
Sevecenliğim ön
çiçekler
etmeyin.
plana çıktı.
onda.
Dilara'nın çiçeğini eksik etmeyin.
Bir de Öykü Hanım, bir de galada hani çiçek perisi oldu, Cemre oldu, toprağa düştü falan.
Böyle çok tatlı. Çok seviyoruz.
<laughs> Ondan dolayı böyle birazcık daha...
Oldu ama Bahar elensin dedi falan.
<laughs> Orası da ayrı bir konu.
Bahar çıkınca baharı patlatacağım Öykü Hanım.
Tamam.
Sıramı bekliyorum.
Tamam.
Bahar?
Elbisenin kadife oluşuna çok şaşırdım. Yağmur, sen böyle basit hatalar yapmazsın.
Ya bu aslında hani hepimizin dolabında olan o siyah elbise diyorum ben de.
Bilmiyorum, bende yok. Hatta ablamın dolabında bile yok yani. Yok da yok. Bana da bir tane alırsanız. <laughs>
Biz evlilik programı.
Başka iste, Meral'cim sen bir şey istemedin.
Bu eldivenin tek oluşunu da ben
Hayatım evlilik programı değil, sen rahat ol.
Tamam.
Evet.
elbiseyle bağdaştıramadım.
Ben başka bir şey, bir konuya ilişkin onu söyledim. Seninle alakası yok.
Yok, bana cevap verdi. Ben ona bir şey söyledim, o da bana cevap verdi. Meral'cim var mı senin bir isteğin, arzun?
Yok, ben hediyelerin içten geldiği zaman verilmesinin daha değerli olduğunu düşünenlerden olduğum için.
İçinde kalmasın. Diye her zamanki sosyal içerikli mesajını tribünlere doğru şöyle savurdun.
Yo, her zaman öyle. Yani.
Tabii ki, elbette, şüphesiz.
3, 2, 1.
Peki, hazır mısın?
Evet.
Kıyafetle ilgili pek yorum alamadık çünkü bir takım acil istekler söz konusuydu.
Arkadaşlarım çok eğlendik.
Olsun, ben birkaç tane söyledim.
Artık anlayışlı olacaksın diye tahmin ediyorum. Çok acildi durum.
Çok mutlu oldum.
Hazırsan eğer, bol şans.
Teşekkür ederim.
Bugün çok sevdim seni.
Aa.
Kükremedin, eğlendirdin.
Evet.
Eminim izleyenleri de eğlendirdin. Böyle bir tebessüm oldu hepimizin suratında. Aferin. Şıksın da. Buna da aferin. Nasıl oldu bu? Bu iki başlık nasıl <laughs> sende buluştu? Ona da şaşkınım.
Ben zaten çok eğlenceli bir insanım aslında. Sadece burada yorum yaparken çok geriliyorduk. Bugün o gerilimi biraz arkada bıraktık. Dün çünkü çok gerildiğimiz için. Ve tamamen eğlenceli yönlerimizle burada olduk. Yani ben kendi adıma öyle. O yüzden olduğunu düşünüyorum ve bir sihirli değnek değdi. Ondan dolayı.
Değmiş. Çok güzel görünüyorsun. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir çantanın önünü çevirsene taşını. Bu bile rahatsız etmedi beni. Ki ben o yok olmuş halini çok severim. Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Daha yüksek verirdim ama bu haftaki o başlardaki düşüşün var ya, o düşüşünden dolayı 8.
Teşekkür ederim yine de.
Hoş geldin Yağmur.
Merhaba.
Yağmur, Yağmur. Yüzücü yaka sana çok yakışıyor.
Evet.
Çünkü omuzların geniş. Hakikaten müthiş burada duruşun çok güzel. Kadife kumaş. Özellikle bu kalın kadife kumaş toparlamıyor vücudu. Böyle oldukça kadar yarım beden, bir beden daha geniş gösteriyor maalesef.
Evet.
Herkes kadife giymemeli. Her şey gösteriyor. Keşke başka bir kumaşta olsaydı bu elbise. Seni daha ince gösterseydi de vücudunu biraz daha toparla gerekiyordu. Eldiveni beğenmedim orada. Taşları, o çantayı sevmedim.
Böyle kullanıyorum.
Simsiyah olsa daha iyi olurdu. Çünkü deri, taş, şifon, arkada taşlar var. O saç yaptığın şekilde bir yana dönsene. O kalktı yani böyle bir topuz bir şey, ördek gibi şeyin var. Ördeğin kuyruğu var ya böyle.
Ördeğin kanatları misali.
<laughs> Yok yok kuyruğu. <laughs> Duruyor böyle kalkıp.
Ha. Kuyruk.
Saçını beğenmedim. Dediğim gibi
Ama abiye giydim.
abiye giydim de evet onu zaten ben takip ediyorum. Altı zaten verdim giymedin kişiler abiye. Seni o kadar bayılmadım bugün maalesef. 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Yağmur.
Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim sayenizde. Çok. Harikayım.
Ne güzel.
Çok mutluyum. Ben hiç hayatımda böyle şeffaf bir eldiveni tek kolda görmedim. Yani öyle bir şey görmedim. Evcilik oynar gibisin.
Ben de konseptimde evcilik oynuyor gibiyim, o yüzden.
Ay şu koca kazık halinle evcilik mi oynuyorsun?
Olsun.
Nasıl olsun?
Ya bilmem.
O saçının arkasındaki o strass artık DMOD'nin DMOD'si. Yani ben senin de olsam bu yakaları giymem çok. Bak o elbisenin şu yakası olmasaydı balıkçı boğazı, seni buranı daha ince, daha boynunu uzun gösterirdi. Daha daha modern olurdun. Bir tek şöyle elbiseni bir baktığım zaman detaylara bakmazsam eğer abiye olarak gelmişsin. O saçın arkasındaki strass hiç görmek istemediğim bir şey. 6.
Teşekkür ederim.